Arçelik on kilogram çamaşır kurutma makinesi. Daha yeni ve sıfırdır arkadaşlar. bin bir K M X. Gayet güzel. Evet. Isı pompalı. Filtreleri temizlemek için olan fırçasıdır bu. Gayet geniş ve güzel bir cihaz. Evet. Filtreyi açalım. Bir kere kullanıldığı için içinde tabii ki pamukçuklar, biraz bir şeyler var. Bunda tambur ışık özelliği de vardır. Bakın makineyi açınca ışığımız yandı. Bakın açıyoruz. Kapatıyoruz. Yani düğmeyi açtığımız zaman tamburumuzun ışığı yanıyor. Güzel bir özellik. Kapatıyoruz. Programları şöyle bakalım. Pamuklu üç saat yirmi dakika. Pamuklu ekonomik üç saat on dakika. Sentetik bir saat on beş dakika. Karma iki saat. Havlu iki saat elli dakika. Spor iki saat on beş dakika. Tazeleme, zaman programları, bunlar onar dakika. Hassas elli dakika. Nevresim iki saat bir dakika. Yorgan kuş tüyü bir saat elli dokuz dakika. Kot iki saat on dakika. Gömlek elli dakika. Hijyenik kurutma üç saat beş dakika. Hızlı otuz, otuz dakika ve kapatma.